Kurumuş hepsi.
Aynı bizim içimiz, ruhumuz gibi.
Oysa ne hayallerle kurmuştuk bu sofrayı. Uzun zaman sonra herkesin yüzü gülecekti. İçimiz ruhumuz şenlenecekti.
Annem maksadını aşmasaydı eğer.
Duygularını yok saymasaydınız, neler hissettiğini anlamak için karşısına oturup bir konuşsaydınız, dinleseydiniz belki de maksadını aşmayacaktı.
Anlayamadım.
Bence gayet iyi anladın. Ben annene karşı olan tavrından bahsediyorum. Babanı çok iyi anlıyorum. Cezaevinden yeni çıktı. Adam neye uğradığını şaşırdı. Tamam, belki de annenin babanla birebir konuşarak bunları anlatması gerekiyordu. Ama sen, sen annenin neler yaşadığını çok iyi bilmene rağmen ona sırtını döndün. Tavır yaptın, yalnız bıraktın kadını.
Ne yapmamı bekliyordun Türkan? Kartal benim oğlum deyince ne yapıp kalkıp sarılacak mıydım adama? Allah Allah.
Hayır, Kartal'ı kabullenmek zorunda değilsin.
Ee?
Ama annenin sana şu an ihtiyacı var Somer. Anlaşılmaya, görülmeye ihtiyacı var kadının.
Ya milletin önünde ilan ettiği şeye bakar mısın? Hala neyin anlayışını bekliyorsun benden?
Senin millet dediğin benim ailem. Babam, halam, kardeşlerim. Onlar bilmesi gerektiği kadarını bildiler. Ki annenin yaptığı şey de buydu zaten. Ama sen, sen farklısın. Sen onun oğlusun. Onun sevincini de kederini de paylaşacak kişi sensin. Ama sen Kartal'ı yok sayarken annene de kapılarını kapatmış oldun. Buna hakkın yok.
Türkan, ben bu konuda anneme diyeceğimi dedim. Acı çekmiş tamam. Yüreği sızlamış tamam. Ben buraya kadar anlarım. Ama buraya kadar. Bunun ötesini beklemesin benden kimse. Ne sen ne de annem.
Somer, yaptığın bencillik ama şu anda sen sadece...
Türkan, bence biz bu konuyu konuşmayalım seninle, tamam mı? Sen girme bu konuya. Bu özel bir mesele. Tamam.
Ne demek özel? Ha? Ne demek özel ya? Benim bu ailedeki vasfım, sıfatım senin özelinle ilgili yorum yapmaya yetmiyor mu?
Öyle demek istemedim Türkan.
Ya bırak, öyle demek istememiş. Ben çok iyi anlıyorum senin ne demek istediğini. Şunu da boşalt. Ya hep mi boşa kürek çekiyoruz ben anlamadım ki. Tam bir aradayız diyoruz, aile olacağız diyoruz. Yok, illa bir şey çıkıyor. Ya biz ağız dolusu gülemeyecek miyiz? Yürek dolusu sevinemeyecek miyiz? Bu ne ya?
Ya herkesi ben mi mutsuz ediyorum Türkan?
Ya kadın yıllarını, kalbini karartan bir sırrını o kadar insanın huzurunda döktü. Omzundaki yükten kurtuldu, boğazındaki yumruğu attı. Ama huzura eremedi yine de. Neden? Çünkü Somer Bey'in afrasıyla tafrasıyla uğraşacak.
Türkan sen bana diyorsun ya insanları gör, empati kur, onları anlamaya çalış diye. Acaba aynısını sen mi benim için yapsan?
Seni en iyi anlayan benim Somer. Neler hissettiğini çok iyi biliyorum.
Öyle mi?
Evet öyle. Çünkü sen Kartal'la olan evliliğime takıldın. Sana defalarca söyledim, yine söyleyeceğim. Hiçbir önemi yok. Çünkü bir evlilik değildi. Ama sen Kartal'ı annemin oğlu olarak kabul edersen Türkan'ı karım olarak kabul edemem diyorsun. Böyle dümdüz bakıyorsun işte. Kendini bir seçim yapmak zorunda hissediyorsun. Ama hayır, ikisi de aynı şeyler değil, bambaşka şeyler.
Sadece bu değil.
Evet biliyorum, sadece bu değil. Mesela şöyle düşün. Mine Kiraz bebekken onu alıp götürseydi, sen kızından yıllarca ayrı yaşasaydın ve Defne ile Kiraz bizim şu anki yaşımıza geldiklerinde hayat onları birleştirseydi, sen, sen Kiraz benim kızım diye ilan etmez miydin insanlara? Kabullenmez miydin?
Türkan'cığım bak. Aynı şey değil. Kartal bir istismarın, anneme uygulanan şiddetin çocuğu. Kartal annemin çocuğu değil. Bir canavarın çocuğu. Eğer ben onu kabullenirsem annemin başına gelenleri de...
Kabul etmiş olmuyorsun işte. Annenin yaşadığı olayda Kartal masum. Onun hiçbir suçu günahı yok. Bak annemin anlattığı bir hikaye vardı. Çocuklar dünyaya gelmeden evvel, yani ezel bezminde henüz bir ruhken, doğduklarında onları sevecek, dünyaya geldiklerinde onları koruyup kollayacak bir melek seçerlermiş. Ve bu melek o ruhlar dünyaya geldiklerinde annelerin suretinde olurlarmış. Yani çocuk anneyi, anne de babayı seçermiş. Rüçhan Hanım'ın talihsizliğini biliyor musun? Dünyaya getireceği o eşsiz ruhun babasını seçemeyecek kadar şanssız olması.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.